Haydi bakalım o zaman şunu bir izleyelim bebeğim. Anlıyorum hocam. Dıkı dıkı dı.
Hey man, why aren't you eating? Oh, I'm actually fasting for Ramadan. What? It's where Muslims don't eat or drink during the day. Dude, I'd like die. It's not as bad as you think. Dude, can't you like go into a dark room? I won't tell Allah.
Я совсем не понимаю.
<laughs> Aga be, helal lan. Oğlum yine aynı yere düştü ya lan. Baba bir sakince döksen. Uyanın lan. What? Allah Allah.
Ana nasıl kokuyor Ahmet abi? Bak yemin ederim şimdi tavuk kokusu geldi.
Ben sana dedim ki çok fazla inanma.
Ahmet abi bir tık fazla olmamış mı ya?
İftarı açıyoruz ki, ezan okunmasını bekliyoruz ki. Şalgam ke, babam oturuyor ki. İçiyorum ke. İçtim ke.
Ağzını kırdım ki. Nasıl oldu bu?
Aha.
Siyaset yapmayın isterseniz.
Bu ne oğlum? Bu hangi hayvan?
Hamsi amına koyayım, balina tabii.
Balina mı bu? Katil balina mı yoksa Efes? Ananı sikeyim, şırrıyım aktı dur. Heh.
Kardeş sen baksana hele. Elini indir, yapışırım dudağına ha. Hayırdır oğlum, 2 saattir bakıp bakıp duruyorsun. İş mi atıyorsun lan? Donu indir. Donu indir oğlum.
Hüseyin! At o silahı, teslim ol! Sen benim yarrağımı ye. Sus be terbiyesiz. Olur olur, yeriz yeriz.
Hiç kimseye de köpek balığı beslediğime inanmamış.
Olur.
Artık bunu kanıtlamam gerekiyordu. Gel gel. Gel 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 gel.
Na Ne?
Başım döndü.
Yumurtalı pide var mı? Yok mu? O zaman ekmek ver.
Perez yerde kalmıştı. Bir karşı atak şimdi. Üçüncü gol şansı Getafe için. Ne oldu?
Ne oldu?
Hakem maçı bitirdi. İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil.
Maçı orada da bitirmezsin bu arada.
Ne oldu?
Ne?
Perez yerde kalmıştı. Bir karşı atak şimdi. Üçüncü gol şansı Getafe için. Ne oldu? Hakem maçı bitirdi. İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil.
Üst oynadıktan sonra ben.
Mizah. Lan odaya ne oldu ama?
Math teachers expect the real world to be for us.
Oy kandırdı.
I heard this animal filter is pretty accurate.
Kaç para verdim ben o ışığa biliyor musun anne? Çok pahalı, son model o. Alkışa duyarlı. Tamamen elektronik. Tabii Elon Musk var. Onun üretimi bu. Elon Musk'ın üretimi. Ya tabii. Çal bakayım bir alkış çal, değişiyor mu? Ya. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Hızlıca değişmesini istiyor musun? Kafanı öne arkaya getirmen lazım. Hızlı hızlı ama. En hızlı şekilde. Başla. <laughs> Anne. Anne.
Top 10 dogs that I would pet instead of my dog. None. Because I love only Bella and I only want to pet her.
Benim yerine,
Oh shit. Here we go again.
Oh shit. Ne Efes?
Yerine birini tercih eder misin lan?
Oğlum çok seçenek var ya.
Her ikisi de fiil çekim eki almıştır. Her ikisi de fiil çekim eki almıştır. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. <laughs> İki defa volka.
Ne oluyor lan?
Bu ne be?
Bilmiyorum.
Tuğberk.
Haydi bakalım.
Hocam bir şey açık kalmış.
Dingil.
Dingil.
Sen var ya kurum bir açılsın.
<laughs> Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Hani dertliydin?
Merhaba beyefendi, sizi böyle alabilir miyim? Parkımızın 1 milyonuncu ziyaretçisi oldunuz ve bu muhteşem arabayı kazandınız. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Büyük bir heyecan.
Yalnız ben ondan önce girdim parka. O değil, ben kazandım gibi geliyor bana.
Öyle mi?
Evet.
Siz mi girdiniz, siz mi?
Ben girdim ablacığım.
Yok ya, nereden sen girdin? Biz senden önce girdik, görmedin mi ya?
Allah Allah.
Tabii ki ya. Allah Allah. Sen...
Kimi gördünüz sizden önce?
Hanımefendi çok rica ediyorum, bir dakika. Şimdi bu araba bugün bu parka gelen 1 milyonuncu ziyaretçiye mi verilecek?
Evet, 1 milyonuncu ziyaretçi kim girerse buradan kim adım
Evet. Tamam, ben girdim, araba benim o zaman.
Ablacığım bir dakika. Kim girdi? Size bırakıyorum ben. Yani ben arabada niye değilim de.
Niye?
Yani kim girdi?
kardeş Niye yani sen biz önden yürürken sen
ya tamam kardeşim bir dakika ya. Ben bayana soruyorum.
Niye? Bir şey soruyorum.
Ha.
Evet. Ben girdim diyenler beni alkışlasın.
Ha.
Buyur.
Buyur. Ne oldu?
Tamam.
Bu arkadaş Bu arkadaş girdi diyenler.
Ne oldu? Yapma ya.
Yapma ya.
You wanna chat, you wanna fuck, manifesto. You wanna gonna volley, you wanna gonna jolly, you wanna gonna me. Babam bize bakıyor, tut sigarayı.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Siz like atıp yorum falan yazınca ben gaza geliyorum. Neyse sizi fazla tutmayayım. Görüşürüz. Bir de her zamanki lafımı diyeyim. Discord'a gelmeyi unutmayın diye. Öyle diye.
118 son.
Discord'da diye. Gelin diye. Discord'da diye. <laughs> Swag.